Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Canım Annem setinden yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizi gittikçe çok heyecanlı bir hal aldı. Herkes tabii Meleğin olmamasıyla bağlı diziye daha çok bağlandı diyebiliriz. Tabii Nazlı'nın haklı Nazları da e, izleyicileri yormaya başladı bile. Herkes yeniden Nazlı ve Murat'ın barışmasını istiyor. Eğer sizler de Canım Annem dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.